Analar, garibin anası pencerelerden, yanık türkülerle yollara bakar. İncecik yüzünde her akşamüstü çizgi çizgi nokta nokta bir efkar. Fakirin anası her sabah sessiz, ağlar çocuğunun aç çıplak durduğuna, elleri koynunda kalır çaresiz, bin pişman olduğuna, doğurduğuna. Mahkumun anası susar konuşmaz, suçu kendisinde sanır, kaçar insanlardan, aydınlıklardan, duvarlara bile baksa utanır. Açılsa üstüm biraz, duyar da gece yarısı, kalkar yatağından gelir, bir mübarek el uzanır yorganıma usulca. Bilirim anamın elidir, bir merhamet, bir sıcaklık, bir gurur, yavrum diyen sesinde ve huzurun günde beş vakit nabzı vurur, beyaz tülbentinde, seccadesinde. Karımın anası anama benzer, öylesine yakın duygulu ince, özü sözü bir, yayla gözesi kadar berrak. Oturtacak yer bulamaz çıkıp yanına gidince, yüreği destanlar gibi sımsıcak. Ve alnım açıksa, başım dikse, dirliğimiz varsa, mutluysam, yüzüme gülüyorsa böyle bu şehir, bir beyaz zambak gibi pırıl pırılsa yavrum ve yavrumsa her şeyi bana sevdiren bir bir, bu mutluluk, bu düzen, bu bitmeyen aydınlık, anasının yüzü suyu hürmetinedir.